Aslında ben yokum falan.
Ehem. Güldüm ya.
Acık kalmış diye aşına acık kalmış.
<laughs> Aynı yere bakıyor ya. Acık kaldıysa yukarı görecek eşe eşekleri de görmedi. Acık kaldırmadı.
Vallahi uzaya kadar çıktım da yine göremedim.
Oo, hepsi ötçağı taraftaydı. Ötçağı taraftaydı.
Ne diyorsun lan?
Ötçe tarafa da baktım vallahi göremedim ya. Ben gözler gitmiş demek ki benim.
Ö ötçe, ötçağı taraftaydı.
Bakıyorum yine.
Sen beri, berideki adamlara vurmadan ötçağdaki adamlara vurayım sen.
Happy New Year. Kimle oynuyor?
Ya ben berideki adamları vurayım önce dedim.
Kanka Edo ben iki sarhoş oynuyoruz.
Sonra ötçedeki adamları vurayım dedim.
Bunlar kim lan?
<laughs> Ben hırla şey. Verdi.
He. Eyvah.
Ada sahillerinde
Sabahtan beri biz Ben Hur'a gülüyoruz.
Ne yapıyor?
bekliyorum.
Yok.
Her zaman yollarını gözlüyorum.
Bayağı güldürüyor. Gel D C'ye işin yoksa.
Geliyor.
Sefa abim mi o benim?
Gelen varsa ben çıkar, ben salarım.
Sefa abim mi?
Diyor Emre ya.
Emre! Kim?
Emre Emre bizim Emre.
Ha Yunus S K yirmi bir miydi bir şeydi. Unuttum.
Beyler bizi Ben Hur atlatsın. O iyi atlatıyor.
Ben mi?
Aha.
Evet, hap yuttum. Aynen orada çok süper loot, loot çıkıyor.
Atla lan.
Drop itemleri bile var diyorlar. Vilayete göre.
Hakikaten suya da gitmezsin herhalde.
Ben şu soldaki evleri oynayayım da. Belki tabanca mabanca bir şey bulurum.
Hadi kıyamadım size. Hadi o kadar sarhoş oldum mu da anlamazsınız.
<laughs>
E, hiç kimse yok.
Hiç kimse yok.
Şuraya giriyorum ben.
Derken arkadan bir dörtlü geliyor.
Nerede?
Gül Batur önde. Şah Batur bir boy farklı.
Şahbatır mı? Şahbatır.
Aa, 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 öldüm aha.
Abi Kemal'miş bu. Beni almadın, beni almadın. Kemal.
Varmış ya bu.
Abi Kemal'miş bu. Abi ses vermiyor ki.
Verin diyor. Kit verin. Kit verin diyor.
Gitti, gitti. Beni almadın.
Aha aha attım diyor. Al. Abi niye kit basmıyor diyor.
<laughs>
Hmm.
Kemal.
Millet çocuğa kit atıyor. Mito hemen gidiyor alıyor diyor. Burada kit burada. Al al çabuk al.
Bizim olaya Fransız kalışımız.
İzlemem lazım ya.
O olayı biliyorum ya.
Ben öldür ben beni öldür tamam.
On numara o şey de.
Ne?
Beni vur, beni onlara verme.
Beni öldür tamam.
<laughs> Azıcık baltayla gez kafanda.
Yürüme,
Azıcık baltayla gez kafanda.
uzak yollara sor.
İndiler gökten melek. O kadar vurdu mu balta ya? Helal olsun bana. Düşmana atamam bunu ha.
Hakikaten düşmanı atamazsın ha.
Yardımcı görüş bulursanız alın. Lütfen.
Niye almıyorsun lan bunu? Ee, bunu alınca bunu almıyor.
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme.
Dırırım.
Değmen baban elim dostum.
Bağında.
Tapak tapak tapak.
Çapıt çapıt.
Abi oradan bir Winston Light verir misin? Çok başım çatlıyor ya. Ben hiç böyle olmazdım ya. Niye böyle oldum ben?
Sodayla içseydim bir şey olmazdı.
Rakıyı kolayla mı içeceğim?
Ya hani, vallahi bizim burada ayranla, içe, ayranla içen bile var.
Kolay mı sandın?
Rakıyı ayranla içersin de kolayla da içmezsin be ya.
Şey, şey, soda diyorum ya, soda. Kola değil.
Kolay mı sandın?
Ha.
Soda baş ağrısı,
Abi. Kolay mı sandın diye.
Hı.
soda baş ağrısı yapmıyor ya.
<laughs> Kolay mı sandın diye. Ben pala alım da adamlara palayla koşarım ben. Bomba atayım yine yeter. Yusuf pala buldum. Atayım mı bir tane?
Ya daha bana atma yeter.
Allah rahmet derler onun namına alayım.
Balta bana yeter.
Şuna tek atayım mı la bu? Atmıyorum.
Yalnız alan bayağı bir sıkıntılı biliyor musun?
Herifler nereye atladı? Gören var mı?
Sağ göz. Buraya hiç gelen görmedim ben ya.
Ee, biriniz var geldi dedi ama kimdi o?
Bu Ben o, o şey ha- hayal etti de.
Hayal etti. He.
Hani o şey e, gö- şey e, öbür taraftan öbür taraftan gelenleri gördü.
Hani olabilir manasına. Hmm, anladım. He. Gayipten sesler duymuş o zaman.
Memlek Memleketi yakacağım.
Yakar valla.
<clears throat>
Ben şu an o elektriği alıyorum ondan.
Ee, midem bulanıyor ya. Tüh. Neyse ben bir soda içeyim.
Demek ki durman gereken nokta gelmiş.
Hı. Burada sekiz x var.
Aa, daha şişenin yarısına gelmedik daha ya.
Valla yarım arı artık da yeter.
Kaçta kaldım? otuz beşlik mi?
Şey, o şişe kaldık daha dur daha ne nasıl satayım. Ben az biraz fazla koyayım. Suyu az katayım. O yüzden
Su içme, sodayla iç. <clears throat> Baş ağrısını hemen keser. Bir bardak.
ben ne yapayım bileyim bence. Ben az dur aklımda bir şey vardı unuttum ya. Dur bir şey diyecektim ben. Ne diyecektim? Dur, söyleyeceğim. Unuttum.
Evvel baban idin
Neydi ya?
dostun bağında. Hmm.
Unuttum ya. Bir şey diyecektim ben. Ne diyecektim ben?
Az önce kim söyledi bu türküyü? Dilime dolandı vallahi gitmez.
Geçmiş olsun abi, ben söyledim.
Ee, ama güzel bir türkü.
Tabii ki.
Öbür şey. Ya.
Peki benim hala ikinci silah bulamamış olmam.
Peki bunu
Mine var burada, isteyen var mı?
Gelirim ya. Gelirim ya.
Peki biz peki bu He, peki bizden bize ne bundan?
peki bizi enteres etmemesi?
K N T uzatılmış da var yanında.
Bize ne bunu?
Evet.
Üstünde.
Aman Yusuf abi biz düştük yetiş bize falan dinlemem.
Çok gelip kaldırıyor da. Ey,
Peki Edip abi sorar mısın?
ulan, ulan ben desem bunu eyvallah.
Niye Edip abi sorar mısın arkadaşa?
Tamam mı? Efendim.
Niye her zaman ilk fight'ta bu arkadaş düşüyor?
Ha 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 ha. Ay Allah senden razı olsun.
Niye? Sen kendini şey mi sandın? Cüneyt Arkın mı sandın? Dört kişinin arasında bir anda şey gibi atlıyorsun.
Hiç.
Bunu yapacak olan kişi bir ben varım.
Eyvah eyvah.
Elimde palayla.
Hiç.
Kar doksan sekiz var burada.
Yani ay gidi. Kimseye yedirmem ha.
A- Aynı evde.
Geleceğim
Hem mine hem kar doksan sekiz var.
F B I sattı beni.
Kurtaracak beni.
Aha. Sıkın abi, Yusuf düşman.
Bu
Aldın mı mesajı Yusuf?
aldım aldım.
Ben ayağını denk al. Bir gece ansızın. Yusuf Beşiktaş seksen iki <laughs> falan der.
Dendere dendere. Dendere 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 dendere.
Ulan diyor şehir mi işim haberim yok. Ya, yeleğin parçalanmış olmalı. Oldu mu yeleğine bir şey?
Kit mi istiyorsunuz?
Kırıldı.
Ben abi buraya dokuz tane kit attım. Her yer kit dolu ya. Kit mit demem.
Aa, Emre'nin sesini açmamışız.
Yo,
Aha. Emre Bey. Emre Bey.
Selamünaleyküm.
Evet, evet.
Aleykümselam.
Merry Christmas arkadaşlar.
Merry Christmas ne lan?
Allah'ım nereye geldim?
Hayırlı bayramlar kanka.
Eyvallah.
Hayırlı bayramlar.
Daha biz o, o şeye geçemedik.
Aman aman.
Yunus Yunus yılbaşına biz siz nerede girdin?
Aman.
Hele anlat bakayım.
Yılbaşına evde girdim.
Ha.
Yapmadım mı?
Eşine girdiysen sıkıntı yok ama başkalarıyla girdiysen sıkıntı var.
Aşağı düştü. Şöyle me.
Buraya girmek arkadaşlar.
Uzun uzun yıllar sonra sensiz geçirdik yılbaşını, farkında mısın?
Peki bakın ben size ne buldum arkadaşlar.
Şey.
Aç aç. Alan geldi.
Açık olmaz.
Önce köye gittim. Ondan sonra dediğin gibiydi.
Anladın mı beni?
Nasıl?
Önce köye gittim, sonrasında dediğin gibiydi.
Beni ilgilendirmez. Sen bizi aldatmış olabilirsin.
Hop.
Yani onu göz önünde bulundurmamız lazım.
Açtım.
Bulunduralım bu durumu.
beş elli altı varsa alırım ya.
Karışık.
Bakamadım mı?
Çok, çok karışık. Bir şey aşağı düşüyor, hangi bir şey olduğunu belli olmadı.
Aman aman nereye geldik?
Yusuf gel Yusuf.
Geliyorum.
Nerede hani?
Aşağı gitti şey.
Yine mi?
He.
Yusuf'la on yedi tane bustu ne yapacağım? Çok merak.
Şurada bak.
Kullanacağım kanka. Ben çok buz içiyorum oğlum.
Nerede?
<laughs> Sakın.
O arkadan değil.
Tamam sana ne dersin?
Ya onun filmini sakın çekme.
Şuradayım ben. O arkadayım.
Yere düşen ne?
Lay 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 lay.
Yok. Elin gözükmüyor.
Al. Ah. <laughs> Bomba attı sandım.
Oğlum ödümü kopardı lan.
Bu ne lan? Aha. Aha.
Aman aman nereye geldik?
Aman aman her yer bembeyaz.
You guys.
Yusuf şey, Emreciğim elma yiyecek misin?
Elma mı?
He? Emre rakın şeyle anasonlu.
Amas, Amasya elma.
Aa.
Ben yarı Amasralı.
Erzurum elması. Erzurum elması.
Elmanın meyşeğine gittim ya ben. Damat olarak.
Beyler şuraya paraşütlerle çatıya inelim. Surprise surprise motherfucker yapalım bunlara.
Niye oraya in- Direkt köprüyü alalım.
Fakirler.
Köprüyü mü? Almayalım ya köprüyü. Oraya kalabalıktır şimdi.
Almayalım.
Tam aralarına düşeriz. Hepsi döner bize sıkar, ben biliyorum.
Öyle gözükmüyor.
Bizim şansımız yok.
Döner mi? Bak. Orası da dolu bakın.
Ya bura boşmuş, güzel. İyi oldu.
Bence doludur.
Boş mu? Aç.
Senin adın karken benim adım.
Evet o çantadan in. Çatıdan in in.
Çatıda değilim ki.
altı x var burada.
Söylerim.
Bana yayın geç geliyor.
Burası beş saniye falan geriden izliyorsun.
Ha.
Aha da kör oldu.
Kim bakar ardına?
Ha, sıkıyorlar.
Sıkma lan!
Aynen.
Sana mı sıkıyor?
Öyle beynine girsin mermiyi. Aptal! Burada. Geri zekalı. Sen kimle aşk atıyorsun lan? He? Düdük Necmi. Evet.
Haydi bakalım.
Ha, sıksana hadi, kimin şeyi daha büyük, dubası. Anam bunlarınki daha büyükmüş. O ne lan? Arka geldi, arka geldi.
Arka tepe arka tepe.
Allah belanı.
Lan oğlum sen ne, ne yaptın?
Abi iki grup geldi abi ya. Arkada var.
Bir
Allah Allah Allah.
Abi bunlar nasıl sıkıyor böyle ya? Nasıl görüp nasıl sıkıyorlar ya?
Şurada.
Abi adamlar, ben görmedim, adam beni nasıl görüyor? Ben anlamıyorum bu oyunu.
Yusuf yukarıda yelek var.
Nereden sıkıyor bu bana?
Yusuf ha çukurdan gördün mü? Çukurdan.
Yakın yakın biri.
Hayır. İşaretin çukurundan Yusuf sağından. Ben gördüm.
Dur şunu bir indireyim.
Şu işaretim de var. Mavi işaret.
Yusuf şu artık Dragonov'u kullanma ya. Bırak şunu ya. Mini oyna.
Güzel ya Dragon.
Bırak ya.
Kafaya denk getirdim, tek atıyor ya.
İşte getireceksin de atacaksın. Aa o gruplar da sıktı bana ya.
Bak gördün mü? Bak. Bak. iki yedi düşmedi mesela, gördün mü?
Ya mal silah. Silah mal. Nereye sıkayım, nereye gideyim ben? Az, az aptala bak, yere yatmış bak.
Bir nak var.
Uf.
Güzel.
Edip abinin kilini çek.
Şurada.
D artık. D artık kafaya.
İki hit yedi o senin işaretin abi.
Şuradan bak.
Ben F B I'yi izleyeceğim.
Aldın mı? Çektin mi onu?
Diyor ya cover'da. Göstermiyor ki.
Diğeri iki, iki hit yedi benden.
Arka bizi rushlamasın, dikkat edin.
Bir nak daha var. Aynı yerden.
Kayada Yusuf.
Yusuf bunlar çok güzel oynuyor.
Şurada nak var.
Sen onları bırak bırak.
Şurada iki nakları var.
Bunları çekin la.
Nereye çekiyorum oğlum?
Buradakilerini görebiliyor musunuz?
Göstermiyor ki.
Ben göremiyorum ama. Bir tane nakım var.
Göstermiyor, göstermiyor.
Adam kırmızı alanı öldü.
İyi.
Kırmızı alan neredeymiş?
Araba emleri gidiyor onlar.
Bunlar sıktı ya. Açıkta adam açıkta.
Bir arka koşuyor.
Ağaca geçti.
Diğeri de şuraya geçmiş. İki hit yedi benden o. Sarı mark.
Cam bas, cam bas. <clears throat>
Aha roket geliyor.
Ye, yelek al.
Sağlam oğlum yeleğim henüz. Niye diğerini de kırayım? Onu alır giderim en son.
Öyle.
Lan oğlum buradaki ne killer geldi ne de kimse var. Ha. Enteresan.
Diğeri sarı mark şeye geçti. Diğeri şurada.
Bakın.
Yoldan geliyor size ha. Haberiniz olsun.
Benim kaskımı aldılar.
Kulübeye düşürsene ya. Emi, şey, Emi, Edip abi şu kulübeye düşür ya.
Ha? Hangi kulübe nerede?
Kulübeyi vuruyor ya.
Ha, dur bakayım sen neredesin? Ha, git abi sol. Ha o kulübeye düşür ya. Ha, ha o. Onun arkası sol taraf arkası.
Ha,
Sol taraftan. Ha oradan pik atıyor adam bire. Beynine M yirmi, M yirmi dört düşsün bakayım bir. Atsana bir daha pik.
O kulübe çıkacak mecbur ya. İşte mavi mark da var yalnız. Mavi mark da çıkmak zorunda.
Aşağıda kask var mıydı ya?
Çıkarmayın onları arkadaş.
Ben kulübeye bakıyorum.
toplayabiliriz.
Buradan piklerse diye de piklemiyor.
Herkes kulübedeyse ben maviye döndüm.
Aynen maviye bakarsın abi sen. Şu an kulübeyi kesiyorum.
Kulübe aşağı oynuyordu en son.
Mavi gitmiş ya.
Kask yok burada ya.
Aha araba duydunuz.
Şu an araba araba bin.
Hı.
Buradan geçecek kesin.
Kulübe var, kulübe var. Kulübe duruyor daha.
Arkasında mı hala?
Buraya geliyorlar.
Edip abi vur şu kulübeyi.
Yusuf tak üç x'i.
Hadi be.
Hala kulübe pik atıyor mu oradan ya?
Yalnız biz
Atıyor arada ya.
sevgili dostlar biz buradan nasıl çıkacağız sormasayıp bir şey soracağım.
Uza yaptı.
Biz nasıl çıkacağız?
Eğer onlara darlayanlar var.
Bi- bi-
Bir nak şurası.
Mavi kit yedi.
Çok güzel.
Hadi lan. Düş. Buradaki sanki yedi benden.
Kask yok mu ya hiç?
Kulübe çıktı mı?
Arka tepe hala oynuyor.
Bunlar ders almamış anlaş.
İki badili. Şu çok güzel. Çok güzel.
Aynen. İnternet gitti.
Çok güzel.
Ses var mı?
İki dedi şu mavi.
Var var.
Var var.
Ses.
Gelir şimdi gelir.
Ha geldi.
Abi gelene geçene sıkıyoruz ya. Ha, bir sürü adam yıktık yere, nakımız yok oyunda hala.
Ana ben birini düşürmüşüm lan. Ana çok güzel.
Düşürdün son mermiyle.
Harika. İnternetim gitti an. <laughs> Ulan bir de internet olsa var ya. Bu oyunda dört beş defa K N T ile nakladım ama sonuç gelmedi bir türlü.
Aynen aynen.
Hadi lan bir daha. yedi benden. Düşmedi. Şurada.
Abi oyunu çok kötü verdi ya alanı.
Biz nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum da şu tepeyi vurmamız lazım çıkmak için.
Gene yedi. Oğlum nasıl düşmezsin sen ya? Ana. Biz nasıl çıkacağız? Ana.
Arka, arka oynuyor. Arabaya bindi.
Beyler arabamız nerede bizim?
Hele arabamız yok.
Yok arabamız değil mi? Çok güzel.
Araba yok ki.
Sıçtık o zaman.
Araba buraya geliyor.
Sabahtan beri kovalıyor.
Smoke aça aça gideceğiz. Alabildiğiniz kadar smoke alın.
Araba var mı araba?
Alabildiğiniz kadar smoke toplayın.
Bak yedik. Bizim oyun buraya kadarmış.
Diyor. Oyun buraya kadar değil.
Bence bu çatışmadan istifade çıkalım.
Edon'un işaretini yılanlayacağız. Başka yolu yok.
Başka hiçbir yolu yok.
Şurada adamlar var. Bunları arkalayalım ondan sonra şurada.
Gitti gitti.
Bitti o.
Onlar geçtiler.
Gitti.
Geçti mi onlar? Güzel. Çok iyi, çok iyi.
Ee, gitti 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 onlar.
Kimseye sıkmayın alana girene kadar. Ta ki adam görene kadar sıkmayın. Arka tepe bize oynamazsa güzel.
Eşeğe deve diyeceğiz.
Arka tepe arabayla çıktı güzel. Daha bize oynamaz onlar. At drop'u şöyle önümüzde bir yere. At drop'u şuraya.
Ayıya dayı diyeceğiz. Girene kadar.
Aynen öyle. Tamamdır beyler, alandayız.
Önümüze de drop atıyor.
Ha gitsene Yusuf buradan hadi. Hadi.
Ya yemedi orası. Böyle dolanalım daha iyi. Beyler önümüzde adamlar. Şurada.
İyi. Yalan attın yalan adama.
Bunları naklamadan giremeyiz.
Abi baga girdim burada ben ha. Beyler nakı var orada.
Hadi bakalım.
Kaldırıyor. Ya abi bir, bir sal beni ya. Şuraya smoke lazım beyler. Hayır hayır gelme, aşağı düşersin. İyi aşağı düşmedin ha.
Ben öne doğru oynuyorum.
Buraya smoke atın biriniz hadi. Ya da oynamasaydın, smoke atsaydın.
Hayda. Geveş kaplumbağa. Şu an safe'im ama smoke atmadan hiçbir şey yapamayız.
Abi kimsede smoke yok mu?
<laughs> Çıkamıyor F B I.
As smoke yok mu lan?
Ben çıktı.
Attım ben bütün smoke.
Aa, kill gitti.
Burası alanla gel.
Beyler tepeye oynamak zorundayız. Başka yolu yok.
Başka yolu yok, o yüzden oynadım.
Çekin A R'leri, takın dürbünleri, devam.
Şu arabanın oradaki adamı vurun ya.
İki kişi var orada arabada.
Adam önümde. Nak bu.
Bomba, bomba atıyorum, bomba atıyorum.
Bomba bomba adam var orada. Bomba at abi.
Arabada hala bir kişi var. Çok güzel.
At.
Gitti.
Müthiş.
Temiz.
Güzel.
Hemen şu arabanın arkasında.
Beyler düzgün coverlar alın.
Gebeş öldü. Gebeş öldü gebeş.
Arka sıkıyor hala.
Beyler.
Smoke çekin. Bol bol smoke çekin.
Çekemedim, çektirmedim. Ben bir tane şey atacağım, smoke atacağım önümüze.
Yusuf sol taraf görüyor seni Yusuf. Heh. Yelek değiştir Yusuf.
Değiştirim de bunun yeleği kırık.
Ha, buradaki yeleği sen mi aldın? Tamam.
Bomba geldi kaç.
Geliyorlar.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Geliyorlar.
Düşmeyin bombalara. Hadi winlediniz hadi.
Oha lan, altına bomba almışım. Nak buradaki. Çok güzel. Çok güzel. Hadi beyler.
Win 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 win.
Bastırın bastırın bastırın. İşte bu.
Ha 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 ha.
İşte bu. Yeni yılın ilk bini. İşte bu beyler. Her ne kadar her
Yeni yalan beni. <laughs> F B I. Open the door.
Her ne kadar saçma sapan bir oyun da olsa.
Sıfır kill'den win de kazanmış olsam win win'dir.
Elinize kolunuza sağlık.
Beyler gelin dansımızı yapalım. Gelin gelin. Gelin dansımızı yapalım.
Ben çıktım şeye ben e, Yunus'u sallıyorum ben.
Çıktı mı? O zaman reklam yapalım. Şöyle byReain reklamımızı yapalım. Yeni yılın ilk bini sonuçta. Elinize sağlık. Güzeldi.
Eyvallah sizin de hepinizin.
Evet chat. Evet sevgili YouTube. Sen de yeni yılın ilk binini saçma sapan bir oyun da olsa beğendiysen like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma.
Tasarımı çok merak ettim.
Yeni yılda herkese sağlıklı, huzurlu bir yıl dilerim. Diyelim, videomuzu burada bitirelim. Evet, söylemek isteyen var mı bir şeyler yeni yıla ve YouTube'a?
Ben bir şey, ben bir şey de dersem telif yerim.
Sağlık, mutluluk olsun. Standart olsun yeterli. Başka bir şey beklemiyorum. Bir de
Tamam, düşerim o zaman. Herkese sağlıklı, huzurlu, sıkıntısız, bol bereketli yıllar diliyorum.
baş ver.
Güzel. Tebrikler arkadaşlar demiş Müzisyen T R.
Musiçiyan.
Beyler sağlam hasarımız var ama kilimiz yok. Yeni yılın bini de böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Ee, altı yüz, altı yüz, bin iki yüz, altı yüz de burada.
Win win'dir.
Ee, bin sekiz yüz altmış hasarda Benhur'da. Benhur eline ayağına sağlık. Bok gibi oynamışsın.
Teşekkür ederim. <laughs> Ama bunu, bunu, bunu ben telafi ederim. Ederim.
Eder.
Peki, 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 peki.
Eder.
Edersin inanıyorum. Evet, güzeldi. Lütfen abone olmayı unutmayalım.
Yunus hadi gel.
Tekrardan herkese iyi yeni yıllar diyelim.
F B I gitti ya.
Videomuzu bitirelim.
F
Nice nice.